Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ee, dur kendimi Arkadaşlar size nasıl e, şu şey yerindeki, yerindeki görevi yapacağınızı anlatacağım. Biraz düşündürüyor bir şey ama olsun arkadaşlar. Her her gün gün değişiyor bu arada. Bu arada arkadaşlar abone olmayı unutmayın. E, bin abone olduk zaten. bin beş yüz aboneye doğru gidiyoruz arkadaşlar. E, videonun tamamını izlerseniz tamamen anlarsınız arkadaşlar. Görevleri falan yapabilirsiniz. E, ben de zaten yeni öğrendim arkadaşlar. Şimdi e, burada sansürlü bir şekilde Melon Sandbox'u iyi bilmeniz lazım ama. Bakın burada sansürlü bir şekilde kesinlikle ağaç var arkadaşlar. Ben anladım. Sonra burada artı soru işareti diyor. Soru işareti şimdi ne, ne, ne olabilir bileceğiz. Şimdi şu ağaçlara gireyim arkadaşlar. Size göstereyim. Heh. Hangi ağaç olabilir arkadaşlar? Şu Apple Tree ile normal... Yok bir dakika arkadaşlar. Apple Tree olmaz. Şu big... Bu, bu da iyi bence. Bu olmazsa şu, ya da şudur arkadaşlar. Bence ama budur. Yani emin değilim. Mesela bunu e, resize diyor olabilir mesela. Örnek veriyorum. Ha, olmuyorsa mesela hiçbir şey değişmedi. Bakın büyüttük, küçülttük, şey yaptık. Yakın arkadaşlar mesela. Öyle bir deneyin. Heh, bakın arkadaşlar yaktık ve oldu. Rastgele deneyin arkadaşlar bu soru işareti yerine ne varsa. Sonra collect dediğinizde bakın geliyor. Sonra arkadaşlar başka neler oluyor onları da göstereceğim ben size. Evet. Şimdi e, mesela örnek veriyorum sansür yerde pumpkin var. Bunları göstereceğim. Freeze olabilir. Buradaki ne olursa deneyin. Activate, bunu activate edince bir şey olmuyor mu? Gene de activate edin çünkü rastgele belirliyor. Yani e, bir alakası yok. E, ondan dolayı ya da arkadaşlar asit haritasına girin. Her şeyi orada deneyin. Çünkü asitte de başka şeyler de yapacağız. Suya da gelin arkadaşlar. Suda da uyabiliyor. Şimdi ben örnek veriyorum. Melon da çıkmış. O karakter de falan da çıkıyor. Yani iyi anlamanız lazım. Bu arada modlardan falan çıkmıyor arkadaşlar. O da haberiniz olsun. Ee, o da bitiyor. Evet mesela şu melon, melonu yapıyor mu yapıyor mu? Ya git de örnek vereyim, bunu atabilirsiniz. Belki böyle de bir şey olabilir. Çünkü bir, birkaç kere bende öyle olmuştu. Veya suya da atabilirsiniz arkadaşlar. Da bu rastgele gerçekleşiyor. Mesela ben de bugün yakmada gerçekleşti ve bana geldi arkadaşlar. Yani onları öğrenmeniz lazım. Ee, önceki şeyde de böyleydi. Ben öğrenememiştim o zaman. Şimdi öğrendim arkadaşlar. Ee, bu kadar yani böyle şey. Mesela bunu da suya atabiliriz. Ya da şunu atalım. Ya mod, modlar olmuyor ama örnek veriyorum. Git lan suya Allah'ım. Böyle arkadaşlar. Ee, bu arada ee, bu arada arkadaşlar e, e, kardeşim ufak bir kışkırtma da yapasım geldi. Onu da e, bu arada e, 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 bir dakika arkadaşlar. Ben şöyle kendimi çağırayım. Arkadaşlar gelelim. Evet. E, ne diyorsun kardeşim, ne kışkırtması? Evet, seni denize attım. Belki yaramaz çocukları denize atın falan diyebilir yani. Oraya koskoca yazmış olabilir. Yaramaz çocukları denize atın diyorsa yaramaz çocukları denize atacaksınız. Ay!
Ben sudan korkuyorum. Köpek balığı olabilir kardeşim. Kardeşim. Aa! Kardeşim. Arkadaşlar sakın yapmayın bunu. Suya çık. Oo! Domates olabilirsin ama dikkat et. Ben çıkarım kardeşim. Kardeşim. Domates oldum. Oo! Kardeşim kaçmaya çalışıyorum. Aa, benim domates sanıyor galiba. İnsanları yemez bu normalde. Kardeşim. Ay, yo. Arkadaşlar bunu sakın yapmayın. Kardeşim. <laughs> Ee, arkadaşlar sakın kardeşinize inanmayın. Baksanıza arkadaşlar tek göz öldü. Ne ne ne. Bana ne oldu arkadaşlar? Ay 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 ay. Ay arkadaşlar kaçmış bu denize denize gelmeyin bence. Ay Allah. Allah Allah. Uçuyorum. Tut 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 yaramaz çocuklar, sen bunu nasıl yaparsın? Dın dın dın. Suya giyemem. Arkadaşlar Nokia'yı sakın suya sokmayın. Doğru mu? Hayır Nokia, Nokia iyi misin? Nokia iyi misin Nokia, Nokia. Abi ne oluyor ya burada? Sen git uzaklaş. Niye ki ya? Fotoğraf çekilmek istiyorum. Ben sizi çok tanıyorum. Ya of ya boş ver hadi boş ver. Ya bakacağım bir ne oluyor acaba? Aa o ne Nokia? Nokia çok severim ben. Nokia. Nokia. Tut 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 düşman görüldü. Gene. O yaramaz çocuk. Bu arada ben yaramaz çocukların düşmanıyım zaten. Aa, Nokia Nokia Nokia. Oğlum git buradan. Nokia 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 git buradan. Nokia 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 çok seviyorsun Nokia. Aa. Hayır. Ne yapıyorsun Nokia? Suya çıkartacağım seni. Kardeşim sen de domates olmuşsun. Allah Allah. Ay. Hayır ya kardeşim.
Hayır ya kardeşim ya. Nokia'yı savaştan kurtaramadık. Artık onu tutacağım şunu altın kardeşim bir dakika. Heh. Ee, artık Nokia'dan Nokia'yı sökmek zorundayız kardeşim. Hı, doğru diyorsun kardeşim. <laughs> Kardeşim. <laughs> Hayır. Kardeşim söküyoruz. Hayır ya. Hayır ya. Böyle bir şey olmaz ya. <laughs> Söküyoruz kardeşim. Dur kardeşim şunu şuradan freeze yapalım da durduralım şunu kardeşim. Ah ulan kardeşim ya. <laughs> Plakaç kardeşim. Kardeşim kardeşim. Üf. Hayır ya. Hayır ya. Sök kardeşim sök sök sök. Kardeşim kardeşim. Kardeşim de kardeşim. Kardeşim kardeşim. Şunu şuradan sökelim. Kardeşim. Kardeşim. Doya kardeşim. Kardeşim kardeşim. Çok üzgünüz kardeşim. Arkadaşlar siz de üzgün müsünüz? Ben çok üzgünüm arkadaşlar. Yani bunları da öğrenmek gerekiyor. Belki görevde de Nokia'yı kırın falan da gelebilir. Tabii şaka yapıyorum ama belki gelir. <laughs> Arkadaşlar arkadaşlar. Nokia için çok üzüldüm ya. Siz üzüldünüz mü? Onu çok merak ediyorum ben ya. Hmm, sökülmüyor ya. O kadar sağlam yapmışız ki. Sökülmüyor vallahi sökülmüyor. Şunlardan da şunları sökelim. Şunları da şöyle söksek de. Söktük. Ah kardeşim benim. Kardeşim benim. Nokia gitti. Nokia gitti. Ah. Şunu da sökebilirsek. Allah. Ay. Sök şunları sök sök. Kardeşim ya. Boş ver da şu suya atalım. Üf, Allah seni beyanı versin ya. Allah seni beyanı versin ya. Kardeşim ya boş ver. Üzülme üzülme. Oğlum testereye bana şey yaptın. Nasıl kardeşim iyi be? İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çok, çok arkadaşlar abone olun. Abone olun arkadaşlar.